Merhabalar. Ee, daha önceki videolarımda M O bir Red Dot Mekanik'in M O bir Red Dot'u ve e, M O üç Red Dot'unu tanıtmıştım ve videolarımda e, M T M C dokuza M O bir e, Red Dot'unun montajını yapacağımı söylemiştim. İsterseniz kutuyu açalım tekrardan M O bir ile ilgili bir göz, görsel oluşsun diye. Böyle hani görmeyenler varsa daha önceden içerisinden böyle bir sünger, böyle bir temizleme kağıdı, mendili, şöyle bir söküp takma aparatı çıkıyor. Böyle bir silika jel çıkıyor. Bu nemlenmeyi önlemek için. İçerisinden pil çıkıyor. Pili ben daha önceden takmıştım içerisine. Zaten çok da böyle takılacak bir şey yok yani. E, direkt pili içine yerleştiriyorsunuz. Böyle bir kapak çıkıyor. E, koruma kapağı. E, bu şekilde Red Dot'ımız e, montaja hazır. Red Dot'ımız e, şöyle hareket sensörü var. Hareket ettirdiğiniz zaman aktif hale geliyor. Belirli bir süre hareketsiz kaldığı zaman da e, kendi kendine sönüyor. Şöyle içerisinden bir adaptör çıkıyor. Farklı boydaki silahlara takmak için. Bir de şöyle vidalar çıkıyor. Yine bu adaptör ve silaha, silahın montajına uygun bir şekilde takabilmek için. Elimde Mete M C dokuz var. Demiştim buna montaj yapmak istiyorum diye. Bunu ben kontrol ettim boş ama yine kontrol ediyorum. Evet, boş. E, atım yatağı. Bunu montajına başlamadan önce e, bunun hakkında beğendiğim, daha önceki videolarımda da söylediğim bir olay var. Şurada bir üst kapağı var. Bu üst kapak e, çıkarıldığı zaman direkt buraya e, Mete'nin şey mekaniğin e, M O bir e, Red Dot'ı oturuyor. Bunu M O biri tam bu kapağı ya da diyelim M O bire göre yapmışlar. Direkt buradan vidaları söküyorsunuz tepesinden. Daha sonra bu çıkan vidaları M O birin montajında kullanıyorsunuz. Bunun içerisinde de şöyle vidalar çıkıyor. Ama bu vidalar buraya uymuyor. E, denedim ben az önce. Kendi içerisinden çıkan şu vidalar uyuyor oraya. Dolayısıyla direkt bunu çıkarıp M O biri takacaksınız ve bu vidalarla tekrardan bunu sıktıracaksınız. Beğendiğim olayı söylemiştim size daha önceki tanıtımlarda. Bunun arpacığı ve nişangahını sökmeden direkt optik, e, MeCanik M O bir optiği takıyoruz. Dolayısıyla herhangi bir sorun yaşarsak M O bir optikle ilgili, e, bunun nişangahını da normal bir şekilde kullanabiliyoruz. Bence bu bir silah için çok büyük bir avantaj. E, çok güzel bir özellik. Ben de daha önceden de söylemiştim. Elite Combat modeli bir silah var. Onun bu üst kapak nişangahı ile birlikte çıkıyor. Dolayısıyla Red Dot'ınızda herhangi bir sorun yaşarsanız Daha sonra Red Dot'ınızın işte bu nişangahınızı kullanma imkanınız olmuyor. Bence bu Mete M C dokuzun bu özelliği çok güzel. Sökmek için Mete M C dokuzun üzerinden çıkan, daha önceki tanıtımda da görebilir, görmüşsünüzdür. Şöyle bir alyan başlığı var. Ee, daha önce de demiştim, bu alyan başlığının şu kısmının içerisinde parçalar var. Ee, bu alyan başlıkları var yani şu parçanın içerisinde. Bunun içerisinde bu vidalara uygun olan altıgen, e, ve sivri altıgen olan, e, başlığı, küçük olan başlığı seçiyorsunuz. Ve daha sonra buradaki vidaları söküyorsunuz. Ben şimdi bunları söküyorum. Sökerken genel olarak hani yönünü hangi yön söküyor diye düşünürseniz şöyle sağ elinizi alın. Parmaklarınızı şöyle kapatın. Şu yukarı göstereceği için, yani parmaklarınızın yönü civatayı söker ya da çeşmeyi açar. Bir çeşmeyi açacaksanız ve eğer çeşme İngiliz yapımı değilse, İngiliz yapımı çünkü tam ters oluyor, sol elle oluyor. Ee, bizim normal standart dünyada kullanılan, e, diğer şeyler sağ elle oluyor. Yani mesela bir musluğu açacağınız zaman yönünü bilmiyorsanız şu şekilde açabilirsiniz. Bir vidayı sökecekseniz yönünü bilmiyorsanız şu sağ elinizden çıkarım yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki arabanızın lastiği patladı ve vidayı değiştirmek istiyorsunuz. Hangi yöne çevirmeniz gerektiğini bilmiyorsanız şöyle sağ elinizi vidanın olduğu yere koyun ve şöyle parmaklarınızı şu yönüne bakın. Yani demek ki şöyle çevirirseniz vida dışarı doğru çıkacak. Eğer böyle çevirirseniz vida içeri doğru girecek. Dolayısıyla burada da aynı mantıkla düşünebilirsiniz. E, bunu yukarı çıkarmak için şöyle çevirmeniz gerekiyor vidayı. Dolayısıyla vidayı şu şekilde çeviriyorsunuz. Buradaki vidalardan biri çıktı. Bunları atmıyoruz. Kullanacağız tekrardan Red Dot'ta. Sonra ikinci vidayı söküyorum. Daha sonra bu koruma parçasını çıkarıyorum. Şu şekilde koruma parçasını çıkardım. Daha sonra Red Dot'ımı, yani şöyle şu cam kısmı öne gelecek şekilde takıyorum. Şu şekilde. Yani şu camlı kısmı önde olacak şekilde takıyorum. Bunu bastırsanız da bastırmasanız da zaten bu yuvaya tam aşağı yukarı oturduğu için kendisi duruyor. Daha sonra bunları tekrardan alıyorum. Oturtuyorum buraya vidaları. Diğer vidayı takıyorum.
İki vidayı da şöyle. Şurada bir artı şeklinde olan var. Bu biraz daha güzel sıkacak sanki. Onunla bir sıkayım. Çünkü bu tek taraflı olduğu için çok dönmüyor. Tabanca şeklinde olan alyan. Buradaki istavroz şeklinde olan daha iyi dönecek sanki. Şu galiba, evet. Şu şekilde şuradan sıkıyorum. Şu şekilde göstereyim. İyice bunu sıkıyorum. Biraz şey yapmayın, yani korkmayın. İyice sıkabilirsiniz. Sonuçta bu silahın üzerinde olacak, gevşek olmaması gerekiyor. Eğer gevşek olursa zaten birkaç atıştan sonra üzerinden düşer ya da vidaları gevşeyebilir. Hatta çok atış yapıyorsanız bunu bir yüz elli iki yüz atıştan sonra kontrol edin bence, vidaları gevşemiş mi diye. Evet, şu an tıkladı. Evet, oldu galiba. Şu an tamamen oldu gibi. Şöyle gösterirsem hatta Red Dot'ı da görebiliyorsunuzdur belki içerisinde. Evet, noktası da gözüküyor. Bence gayet güzel oldu. Şu şekilde silaha da çok yakıştı. Silaha çok ayrı bir hava kattı. Gözüküyor mu şöyle? Benim bu fotoğraf makinesi niye böyle ya? Şu şekilde gayet güzel oldu. Bunun üzerinden de kurma yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Yani bu kurma yapmaya engel değil. Öyle çok nazik, kaliteli red dotlar öyle çok nazik değildir. Yani biraz sert davranabilirsiniz. Ayrıca da bu red dotlar sudan falan da etkilenmez. Şöyle bakayım. Bayağı güzel gözüküyor. Ben kendi açımdan baktığım zaman tekrar siz de bakabilirsiniz. Evet, nerede ışık? Evet, göreceksiniz şurada. Gördüğünüz gibi gözüküyor içerisinde. Şöyle de şimdilik bunun koruma kabını da kapatıyorum. Montajımız tamamlandı.
Herhangi bir montaj konusunda sorunuz olursa sorabilirsiniz. Ben görürsem yorumlarınızı cevap vermeye çalışırım. Ee, size de eğer böyle bir silahınız varsa, e, böyle bir optik nişangahta tavsiye ederim. Sonuçta öyle pil çok kolay biten bir, e, cihaz değil. Kullanışlı, yağmurdan etkilenmiyor. Silah da ayrı bir hava katıyor, güzel bir hava katıyor ve, e, yapılan testlerde de standart bir kullanıcının, e, nişan alma, yani nişan yüzdesini oldukça arttırdığı, e, bilinen bir gerçek. Dolayısıyla eğer böyle bir silahınız varsa optik nişangaha uygun, ben, e, bunu size tavsiye ederim almanızı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa videonun altına yazabilirsiniz. Yardımcı olabilirsem, yardımcı, yani bildiğim bir şeyse yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.